Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti denizin altından seksen kilometrelik bir boru hattıyla birbirine bağlanıyor. Türkiye'den Kıbrıs'a su akışı yirmi Temmuz'da başlıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hakan Dinçyürek son durumu N T V'ye anlattı.
bin dokuz yüz yetmiş dört yirmi Temmuz'unda e, Anavatan Türkiye'ye Mutlu Barış Harekatı'nı gerçekleştirerek bizleri e, güvenliğini, can güvenliğini sağladı. Bugünlere gelmemize fırsat tanıdı. E, kırk bir sene sonra yine bir yirmi Temmuz'da bu sefer bizlere tekrar hayat verecek suyu bizlere getiriyor.
Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne su akışı, Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk birinci yıl dönümünde yirmi Temmuz iki bin on beşte başlayacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hakan Dinçyürek, üç ayaklı projedeki son durumu anlattı.
Türkiye'nin güney e, sahillerinde barajlar yapılmıştır. E, Alaköprü Barajı vardır. E, ve oradan e, sahile kadar e, pompa istasyonlarıyla suyun geleceği e, ana isale hatları tamamlanmış durumdadır. E, Türkiye'deki barajın su tutma işlemi başlamıştır.
Deniz altındaki seksen kilometrelik boru hattından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin elli yıllık su ihtiyacının karşılanması hedefleniyor.
Bu su e, yıllık yetmiş beş milyon metreküp e, sudur. Bu gelecek olan su bizlerin elli yıllık içme ve kullanım suyu ihtiyacını karşılayabilecek bir projedir.
Bakan Dinçyürek, su temini projesinin Kıbrıs Rum kesimiyle sürdürülen müzakere sürecine de katkı sağlayacağı görüşünde.